Nanonet, nano ile kaplanmış karton denemesi için kartonu alıyoruz ve ateşe veriyoruz. Bu karton normalde hiçbir şeye maruz bırakılmamış, normal sıradan bir karton. Ateşi gördüğü an e, sistemin yandığını, alev aldığını ve kesinlikle durdurulamayacağını görüyoruz. Aynı kartonun nano ile uygulanmış olan başka bir parçasını alıyoruz. Aynı ateşi buna uyguluyoruz. Kartonun sadece karardığını ama yanamadığını görüyoruz. Karton olduğu yerde kömürleşiyor. Ama kesinlikle alev çıkartma şansı bulunmamaktadır. Görüldüğü üzere kesinlikle alev alamadı. Diğer karton nanolanmış karton.